Merhabalar arkadaşlar. Şubat ayı açılımı yapacaktım fakat bugün çok yoğun bir gündü benim için ve yetiştiremedim açıkçası. O yüzden yarına bıraktım Şubat ayı açılımını. Bugün meleklerden mesajınız var. <laughs> Açılım yapacağız. Okunmamış mesajınız size ulaşmayan o mesaj nedir? Buna bakacağız. Ben hemen kartlarınızı hazırlayayım. Sizler burayı sardırabilirsiniz.
<coughs> Başka almak istediğim kart sanırım yok. Evet. Açımıza bakalım. Görebiliyor musunuz? Burayı bir ayarlayayım ben arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bakalım aslında size gelmesi gereken ama hala size ulaşmamış <laughs> olan o mesajlar nedir? Melek mesajlarıyla başlayalım önce. Melek rehberliği alalım. Şimdi ilk kartımız der ki kendini ödüllendir. Son zamanlarda kendinden çok veriyorsun ve senin için almanın zamanı geldi. Kendini anlamlı bir biçimde ödüllendirmeye zaman ayır. Bu verme ve alma dengesi enerjini, ruh halini ve motivasyonunu daimi olarak yüksek bir seviyede tutmak için gereklidir dedi. Kendinizi ödüllendirmeniz isteniyor arkadaşlar. Hep verdin ama şimdi biraz o içindeki çocuğu sevindir bakalım. Bir şeyler al, bir şey yap. Yani kendine bir ödül ver. Kendini mutlu edecek bir şey yap. Ve bakın burada <laughs> Meryem Ana kartı geldi. Bir mucize bekle der bu kart. Dualarının duyulduğuna ve cevaplandığına inan. Senin duaların duyuldu ve sana gelmekte olan bir mucize var. O yüzden şimdiden kendini ödüllendir. Çok güzel. Arkadaşlar bakın bu kart der ki korkuyu vakumlamalısın. Baş melekler Mikail ve İsrafil'den korkuya dayalı enerjiyi senden, çevrenden, bu durumdan ve ilgili herkesten kaldırmalarını iste. Burada korku duyan siz de olabilirsiniz. Niyet ettiğiniz kişiler de olabilir. Fakat artık bu durumdan çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Korkmayın. Korku hissediyorsanız bu durumu iyileştirin ki zaten bu korkuların belki de iyileştiği bir süreç bekliyor sizi. Çünkü burada da kendini ödüllendir. Senin hayatına bir mucize gelmek üzere demişti. Belki çok şaşıracağınız, hiç beklemediğiniz bir şeyle karşılaşacak olabilirsiniz. Hakikaten bir mucize var. O yüzden şu anda yapmanız gereken korkularınızı yenmek, korku çalıştırmamak ve biraz kendinize zaman ayırmak. Sevdiğiniz şeyleri yapmak.
Tutku enerjisi, bakın yeniden böyle tutkuyu, yaşam tutkusunu içinizde hissetmek. Hala bir dönüşüm evresinde olduğunuzu verdi bu kart ve belki de korkular bu tutkuyla da alakalı olabilir kiminiz için. Burada bir değişim dönüşüm enerjisi, bakın tutkuya dayalı. İlk kartın söylediği şeyi burası da söyledi arkadaşlar. Hayata katıl. Hayata geri dön. Hayattan keyif al, eğlen ve burada yeniden bir kelebek var. Bakın dönüşüm enerjisi aslında tam olarak bu noktada oluyor. Ya belki çok uzun zamandır kendinize vakit ayırmadınız. Belki çok uzun zamandır kendinizi çok fazla geri planda tuttunuz. Hayattan keyif almamaya başladınız. İşte şu an öyle bir dönüşüm enerjisinden geçiyorsunuz ki sanki hayata yeniden gözlerinizi açıyormuş gibi. Yeniden böyle tutkuyu içinizde hissetmek, yeniden keyif almak, yeniden sizi sevindirecek şeyler yapmak, sizi sevindirecek şeylerle karşılaşmak. Güce gelmek arkadaşlar. Bakın kendi gücünüzü buluyorsunuz. Ve bunu hakikaten doğada buluyorsunuz. Dünyevi planda güçlenmek, dünyevi planda daha doğru belki etkiler altına girmek. Ve bakın dönüşüm enerjisiyle birlikte yine geldi bir onarım. Kırıldığınız noktaların onarılması ya da ah çok pardon, ya da geçmişe dair bir onarım veya şu da olabilir. Burada yang enerjisi verdi. Yang bir eril enerjidir. Bu kendi içinizdeki eril enerjiyi de onarmak olabilir arkadaşlar. Gücü yeniden hissetmek, daha böyle hayata katılmak, hareketlilik getirmek. Veya eğer ki konunuz bir erille alakalıysa bu konuda iyileşme, bakın bu konuda onarım. Tutkunun kaynağı da belki bir eril olabilir. Bakalım kartlarınız neler söyleyecek. Ateş yedilisi, toprak beşlisi, toprak sekizlisi, aydınlanma, Cebrail altılısı, değnek altılısı yani arkadaşlar. Ve Mikail kraliçesi, kılıç kraliçesi. Burada şöyle bir şey var bakın meleklerden size gelen.
İnançlarını ve kararlarını savun. Belki çok uzun süredir kendini savunmaya da çekmiş olabilirsin. Hatta çok uzun süredir bir savunma halinde olduğun için belki hayatında bir tık yoksunluk enerjilerindesin. Eylemsel planda. Kendi kabuğuna çekilmiş olabilirsin. Bir belirsizlik var. Hayata dair bir belirsizlik. Fakat burada hayata geri dönmekten bahseder. Yanına gelen kart. O kabuğuna çekildiğin noktadan çıkmak ve hayata yeniden katılmak. Kiminiz için de arkadaşlar özellikle kariyer noktasında kendinizi savunacağınız bir sürece girebilirsiniz. Bu şu demek. İnançlarını ve kararlarını savun. Yani sende bir yapabilirlik var veya sende özgüven var. Belki para konusunda bir tık endişelerinizin olduğu bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. O yüzden eğer ki çevrenizden, işte ailenizden, arkadaşlarınızdan bir yardım almanız gerekiyorsa hani bunu kabul etmek de bazen erdemdir. Geri çevirme. Çünkü seni rahatlatacak bazı şeyler yaşayabilirsin hayatında der. Diğer bir taraftan belki evet para konusunda çok fazla endişeniz olabilir. Ama sen yine de inançlarını ve kararlarını savun ya da yoksunluk çektiğin, yoksunluk yaşadığın o konu her neyse inançlı ol. Kendine dair bir inançsızlık çalıştırma. Çünkü öyle bir döneme giriyorsun ki öğrenmen gereken her şeyi öğrenmek üzeresin. Yeniden bir kapı açılıyor senin için. Ve becerikli olduğun bir alanda ödüller gelmeye başlayacak dedi. Bu durum her ne olursa olsun arkadaşlar. Bakın bir aydınlanma sürecinden geçiyorsunuz. Öyle bir süreç ki bu. Hani ruhsal gelişimin aslında verdiği o hazzı duyumsayacağınız bir süreç. Başkalarına bile ışık olacaksınız. Eğer cevaplar arıyorsan meditasyon yap der bu kart. Sana cevaplar meditasyon yoluyla gelecek. Ya da rüya yoluyla gelecek. Hani bir şekilde o aradığın cevapları bulacaksın. Ve öyle cevaplarla karşılaşacaksın ki hayatta başkalarına da ışık olacaksın. O yüzden kendine güven. Çünkü bakın değnek altılısı geliyor bir tık sonrasında. Değnek altılısı bir tebrik kartıdır. Bir şeyden zaferle çıkmaktır arkadaşlar. Yani harika bir şey başarmak. Ve hatta değnek altılısı der ki artık tamam. Senin için bir sonraki adıma geçme zamanı. Burası bitti, burası kapandı. Ya da burada örneğin kariyer noktasında diyelim ki endişelisiniz, beklediğiniz bir terfi var, alamıyorsunuz. Burası der ki tamam artık o endişe dönemi kapandı. Şimdi o beklediklerin gelmeye başlayacak. Eğer istediğin terfi ise bu terfiyi alacaksın.
Bir ödül arkadaşlar, bir burs, bir terfi hayatınızda böyle bir anda sizi yükseltecek bir enerji açığa çıkartabilir. Ve bu sizin zaferiniz olacak. Bir tebriğiniz var yani. Hani etraftan alacağınız bir tebrik. Kiminiz için belki aşk hayatınızla alakalı. Zafer kazanmak. Ama şu iki karta baktığım zaman ben burada biraz şey de görüyorum. Şimdi Kılıç Kraliçesi kendinden emin bir kraliçedir. Esprilidir, derin kavrayışı vardır. Fakat aynı zamanda öfkesini göstermekten de geri durmayan bir kraliçedir. Yani bir yerde mantık kraliçesidir. Zekasını kullanan bir kraliçedir. Burada belki çok uzun zamandır hani sizler de, tabii kraliçe dediğime bakmayın, beyefendiler için kral, çok uzun zamandır zihin enerjisindeyseniz ya da çok uzun zamandır belki kendi o hani duygularınızı baskılamaya çalıştığınız, yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Hani bir savunma enerjisiyle açtık burayı. Belki çok uzun zamandır o duygularınızı savunmaya başladınız. Yani kendinizi bir savunmaya çektiniz. Belki farkında olmadan bu enerjiyi dışarıya veremiyorsunuz. Yani o sevgi enerjisi sizden çıkmıyor ve daha çok böyle mantıklı adımlar atmaya çalışıyorsunuz. İşte buradaki üçlümüz bir yerde bize şunu da gösterir, der ki <clears throat> sen artık bazı konularla alakalı bir aydınlanma evresindesin. Yani kendini bu kadar geri çekmen de hani bazen akıllıca bir davranış değil. Ve belki de bunu gördüğün süreçtesin. Çünkü ne yapacağını tam olarak biliyorsun. Deneyimlerin var. Bu deneyimlerden yararlanman gerekiyor. Ama bazen bunları görmezden geliyorsun. Geçmiş deneyimlerini umursamıyorsun. Belki de arkadaşlar aslında ne yapacağınızı tam olarak biliyorsunuz ama bunu kabullenemiyorsunuz. İşte bu bir kabulleniş süreci. Aydınlanma burada. Bu yüzden bir tebriğiniz var. <laughs> Cümleyi tamamlamadım. Fakat genel olarak meleklerden size gelen mesaj, hani hayatınızda bu zamana kadar ilişkiler ön planda olduysa artık kariyeri bir tık ön plana almanız gerektiği. Çünkü şu anda sanki ihtiyacınız bu. Çünkü şu anda öğrenmeniz gereken bir sürece giriyorsunuz. Belki yeni bir iş ya da kendi işinizde daha detaylı bir öğrenme süreci. Bu da olabilir.
İlişki konusunu burada göreceğiz zaten alttaki kartlarda. Ama dediğim gibi yani meleklerin mesajı burada ağırlıklı olarak hayata katıl, yeni bir şeyler yap, yeni bir şeyler öğren, yaşamdan keyif al ve gerçekten bir tık kariyerine düş oldu. Bakalım. Evet, ilişkiler konusunda güzel şeyler var arkadaşlar. Bir teklif enerjisiyle başladık burada. Güzel. <laughs> Kurulacak bir birliktelik. Kiminiz için bu arada hani var olan bir birliktelik varsa belki bunu bir tık ileriye götürmek isteyebilirsiniz. Yani bir söz nişan birliği gibi. Çünkü teklif kartı bize onu da verir. Biraz arkadaşlar şu da var yalnız. Şimdi şunun da altını çizeyim. Belki kiminiz bir söz, nişan teklifi de bekliyor olabilir. Ama şu anda onun önünde bir tık bir bariyer var. Hani bariyerden kastım şu, çok zor bir durum değil ya da çok hani olasılıksız bir şey değil. Sürecin biraz zamana ihtiyacı var. Yani hemen böyle pat diye olmayacak bir şey. Çünkü zaman kaybetmek de demeyelim de sanki böyle önünüzde bazı şeyleri daha iyi görmeniz gereken bir süreç var. Belki işte maddi kaynaklar yetersiz gibi. Çünkü teklif kartı bize gerçekten bir birlik noktasından bahseder ama bu hani bir ilişkiyi ileri boyuta taşımanın anlamını da getirir. Kiminiz için de hayatta gerçekten böyle güzel hani yeni bir birliktelik teklifi gelecek olabilir. Fakat dediğim gibi hemen değil. Biraz biraz daha sessizlik devam edecek arkadaşlar. Bir tık daha. Siz bu noktada odağınızı değiştirin dedi kartlar. Hani belki de o yüzden burada bu tarz bir öneri geldi. Yani evet, ilişkiler önemli ama kariyer zamanı. Ya bunu da önemsemelisin gibi. Çünkü burada bir şeyi sürekli beklemek orada bir bekleme enerjisi de oluşturuyor arkadaşlar. Yani bilmeden siz bir bekleme enerjisi oluşturmuş olabilirsiniz. Örneğin birinden mesaj gelmesini istiyorsunuz ve bunu o kadar çok istiyorsunuz ki bir bekleme enerjisine giriyorsunuz. Hayat duruyor sizin için. Her gününüz benzer ve aynı enerjilerde geçiyor. İşte buradaki kartın aslında anlatmaya çalıştığı tam olarak bu. İlişkiler tabii ki de önemli. Mutluluk hepimizin hakkı. Sevmek, sevilmek hepimizin hakkı ama buraya çok takılı kalırsan buradaki enerjiyi de sıkıştırırsın. Odak noktan bu olmamalı. O yüzden burada odağını bir tık değiştirmen gerekiyor. Ve önünüzde arkadaşlar taze başlangıçlar var. Bakın odağınızı bir tık değiştirdiğiniz anda bu başlangıç geliyor. Sadece tek yapmanız gereken bu. Odak noktanızı değiştirin. Başka bir şeye odaklanın. Buraya değil. Hani ilişkiye değil, başka bir şeye odaklanın. Bakın bu kart der ki Taze bir başlangıç yapmak istiyorsan geçmişi serbest bırakmalısın. Senin yeni bir fırsatın var. Belki ikinci bir şans. Belki niyet ettiğin kişiyle ikinci bir şans. Belki hayatta ikinci bir şans. Bilemezsin bu ikinci şansın ne olduğunu. Ama sana ilkbahar gibi hissettirecek. Sana hani bir doyumla gelecek. Taptaze bir başlangıç. Sadece odağını değiştir. Yapman gereken takılı kalma, odağını değiştir. Odağını değiştirdiğin noktada her şey tertemiz olacak. Bakın işte arkadaşlar, burada <laughs> öyle bir şey var ki zamanı geldiğinde hakikaten güvenli bir sevgi yaşayacaksınız. Korkuları, geçmişi, her şeyi geride bırakın. Çok güzel bir sevgi enerjisi geliyor hayatınıza. Burası şey der zaten, en yüksek enerjiyi vermek için, daha doğrusu en yüksek enerjiyi almak için vermen de gerekir. Hani zamanı geldiğinde kalbini açacaksın. Veya zamanı geldiğinde kalbini açmasını beklediğin biri varsa o sana kalbini açacak. Efor sarf edecek. Bakın. Burada büyük bir <laughs> aşk var diyor. Atılması gereken adımlar atılacak. O güvenli sevgi yaşanacak. Sadece buraya takılı kalmayın. Odak noktanızı değiştirin ki buradaki enerjiyi sıkmayın, boğmayın arkadaşlar. Boğmadığınız noktada işte çok güzel bir ikinci şans ya da yeni bir insan, yeni bir başlangıç, çok güvenli bir sevgi. Bakalım işte ve bir kraliçe, bir kral gibi tacınızı takıyorsunuz. Daha ilk kart, görüyor musunuz bunu? Yani bu kadar önemsendiğiniz bir ilişki biçimi. Zaten burada da aynı şeyi söyledi. Burada büyük bir aşk var ve atılması gereken adımlar atılacak. Ki dediğim gibi kiminiz için yeni bir insan olabilir arkadaşlar. Kiminiz için ikinci şans verilecek bir karakter olabilir. Ama burada bu taç takılıyor. <laughs> Güzel. Arınma. Süper. Bağımsızlık. İşte, ilişki. <laughs> Burada tutku, ihtiyaç ve sırlar. Arkadaşlar aynı şeyi anlattı. Burası tam olarak şurada size söylediğim şeyi anlattı. Bakın burada diyor ki sen kendi tacını tak, kendi değerine gel, öz değerine gel. Zaten o hani çabalanacak. Yani burası için çabalanacak. Bundan emin ol. Arın. Yapman gereken şey arınmak. Bağımlılıklarından arın. Veya işte burada odak noktası yaptığın durumdan arın. Burayı bir değiştir. Kendi bağımsızlığına bir ulaş. Yani bir silkelen. O işte korkulardan çık. Veya burada bazı durumları değiştir, dönüştür. Yani kendi içinde bir onarım yap.
Ondan sonra zaten neyin ne olduğunu çok iyi göreceksin. Bakın, burada sizi kaybetmek istemeyen bir karakter var. Aslında böyle sıkı sıkı tutunuyor. Ve hatta buraya bu sıkı sıkı tutunma halini sır olarak verdi. Siz bunu bilmiyorsunuz. Bir insan var. Belki hiç tanımadığınız bir insan sizi çok beğeniyor ve hatta kaybetmek istemiyor. Belki de dediğim gibi ikinci şansı vereceğiniz karakter. Aslında size bağlı ama bunu söylemiyor ya da göstermiyor. İşte burada arkadaşlar muhteşem bir ilişki var. Çünkü bu ilişkinin içinde gerçekten kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Mutlu olacağınız bir süreç. Tutkulu da bir süreç. Ve burası da der ki bakın, geçmişten gelip, yani sizin geçmişinizden gelip, geçmişte özellikle şimdi canınızı yakmış insanlar olabilir, işte sizi mutsuz etmiş insanlar olabilir, size kötü davranmış insanlar olabilir. Bu insanlardan kurtulmak. Bunlar illa ilişki olmak zorunda değil. Yani aile bireyleri olabilir, arkadaş çevresi olabilir veya işte belki tamamen bitirmeniz gereken geçmiş bir ilişki biçimi olabilir. Ne olursa olsun arkadaşlar. Burada bu durumdan kurtulmak. Ya diyelim ki işte nasıl bir örnek versem bilemedim de. Çok bağımlılık duyan hani karakterler vardır ya, diyelim ki böyle bir insan vardı hayatınızda. Sizi kısıtlayan, size bağımlılık duyan ve gerçekten çok yorucu bir ilişkiydi sizin için. Ve belki o ilişki yaşadığınızdan beri, atıyorum bunu diyelim ki 10 sene önce yaşadınız. Belki o ilişkiyi yaşadıktan sonraki 10 sene boyunca karşınıza çıkan insanları hep onunla kıyaslamak zorunda kaldınız ve hep korktunuz. Yine aynı şeyleri yaşar mıyım diye. Örneğin. İşte burası der ki bu enerjiyi bırak. Bırak artık. Gitsin bu enerji senden. Bunu tutmana gerek yok. Burayı bırak. Geçmiş geçmişte kal. Hemen dönüştür. Hemen. Ki zaten bir dönüşüm evresinden geçiyorsunuz. Hayata yeniden katılmak dedi bakın. Çünkü sizin hayatınızda öyle bir ilişki başlıyor ki arkadaşlar. Belki şunu bile diyebilirsiniz. Of, ben bugüne kadar hiç yaşamamışım ki. Ya da ben sevildiğimi zannetmişim ama hiç sevilmemişim ki. Ben sevginin ne olduğunu şimdi öğreniyorum gibi. Kiminiz için dediğim gibi geçmişte belki biten bir ilişkiniz var.
Hani flört aşamasında kaldı diyelim ki, daha devamı gelmedi, ilerletemediniz. Çünkü karşı taraf bir türlü kendi belki duygularından emin olamadı, söyleyemedi size. Ya da belki onun hayatında da zorluklar vardı, bir emin olamadı, ne yapacağını bilemedi. Olabilir. Bunlar yaşanıyor arkadaşlar. Yani belki onun geçmişinde ona kazık atan insanlar vardı. Ve haliyle korktu yeniden bir ilişki yaşamaya. Belki flörtten ötesine geçemedi. Mesela hayatınızda eğer hani böyle bir durum için dinliyorsanız aslında sır onun size olan o bağlılığı, yani kaybetmek istememesi olabilir. Ama bu geçmişten getirdiğiniz zorlukları, geçmişte sizin canınızı sıkan durumları gerçekten geride bırakmanız lazım. Çünkü burası çok güzel konuştu. Korkma, korkuyu bırak. Güvenli bir sevgi geliyor sana. Korkmanı gerektirecek hiçbir şey yok. Kalbini açmaktan da korkmayacaksın. Çünkü o da sana kalbini açacak. Hakkınızda hayırlısı olsun arkadaşlar. Melek mesajlarınız böyleydi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.